Çekiş kuvveti başına 9 grain ağırlığında ok, yani 9 GPP okla atış testlerine devam ediyoruz.
Tamam.
186 feet bölü saniye.
Biraz daha çek. Tamam.
Nogay için test oklarının en ağırı olan 10 GPP'lik oktayım. Yani 50 libreye verdiği için 28 inçte 500 grainlik ok. Yine 28 inçe çekeceğim ve Selçuk çekişimi kontrol edecek.
Biraz daha. Tamam.
175 FPS.
Tamam.
174 FPS. Nogay'ın hız performansı 3 atıcının yaptığı onar atışın aritmetik ortalamaları alındıktan sonra ortaya çıkacak ama şu anda görünen Tuncay'ınkine yakın gittiği. Bu da normal. Bu yay daha uzun. Dolayısıyla çalışan yay kolu da daha uzun. Fakat ilave uzunluk kütle olarak ekleniyor ve bu bir dezavantaj. Çünkü yayı çektiğiniz zaman depolanan potansiyel enerji oka aktarılırken yay kollarının ilave kütlesini de taşımak zorunda. Dolayısıyla bir optimizasyon gerekiyor. Yani ilave ettiğiniz yay kolu ve çalışan yay kolunun öyle bir optimize olması lazım ki ilave ağırlık yapmayacak fakat yayın depolama kapasitesini, enerji depolama kapasitesini arttıracak. Burada Tuncay'la hemen hemen aynı enerji depolama ve hız ortaya çıkıyor gibi görünüyor ama aritmetik ortalamaların hesaplanmasından sonra net olarak söyleyebileceğiz.
Tamam. Evet, yine 176 FPS.
Nogay ve Altay yaylarının hız testlerine devam ediyoruz. İkinci test elemanı olarak ben şimdi 50 libre Nogay yayıyla 8 grain per poundluk, yani her libre başına 8 grain ağırlığındaki okla atışlara başlıyorum.
Biraz daha çek. Tamam.
194. 50 libre Nogay yayı için her bir libre başına 9 grain ağırlığındaki okun test atışlarına başlıyoruz şimdi. Biraz önce 8 grain per poundluk oku atışlarını yaptık, tamamladık. Şimdi 9 grain.
Tamam.
Nogay'dan sonra Altay'ın testine başladık. Bu 28 inçte 57 libre veriyor ama nicel değerlendirmelere geçmeden önce yaptığımız nitel değerlendirmelerde bu yayın hiç de 57 libre gibi hissedilmediğini söylemiştik. Çekiş karakteristiği farklı bir yay. 8 GPP, yani test oklarımızın en hafifiyle 57 libreye göre 8 GPP'deki okla atışlara başlıyor.
Çek abi biraz daha. Evet.
Evet, şu anda fark edilenin şu olduğunu söyleyebilirim. Bir kere ciddi el şoku var. Yani Tunç Ay'da ve Nogay'da 8 GPP okta hissetmediğim bir el şoku var. Bu okun oka aktarılan enerjinin düşük olduğu anlamına gelmeli ama ilk defa keskin yerlerinde 200 sınırını biraz önce geçtik. 204 FPS. Burada bir çelişki var. Yani yaydaki el şokunun eğer dizaynla ilgili değilse daha çok enerji kaldığını delalet etmesi lazım. Ama muhtemelen enerjiyi iyi aktarıyor oka. Devam ediyoruz.
Biraz daha. Evet.
Evet, rezonans yayda hissediliyor fakat yine 200 FPS sınırı üzerine çıktı. 202 FPS. Şu ana kadar test ettiğimiz yayların içinde en ağırı ve en hızlısı bu. Evet, Altay modelini birim çekiş kuvvetine 9 grain ağırlığındaki okla test etmeye devam ediyoruz. 194 FPS okuduk. El şoku 8 GPP'lik ok atışındakinden daha az ama yine belirgin hissediliyor.
Tamam.
Evet, 193 FPS. Az önce Onur hızlı kamerayla yay kollarındaki vibrasyonu da tespit edebildi. Nogay'da da benzer bir çekim yapacak ve bunları ağır çekimde birbiriyle kıyaslayacağız. Yani acaba bizim vibrasyon olarak, el şoku olarak hissettiğimiz yanal yay kolu titreşimi kamerayla yakalanabiliyor mu?
Evet, Altay yayının test atışlarına devam ediyoruz. Biraz önce her bir libre başına 8 grain ağırlığındaki okun atışlarını yaptım. Şimdi 9 grain, 9 GPP okla atış yapacağım. Ancak söylemek istediğim bir şeyler var. Murat Hoca'nın söylediği gibi atış esnasında yay kollarındaki vibrasyonu ben de hissettim. Bariz bir şekilde hissediliyor zaten. Bir de kiriş çok ince. Uzun soluklu antrenmanlarda parmağa hasar verebilir diye düşünüyorum. Bunun da göz ardı edilmemesi gerektiği kanısındayım.
Ama tabii şunu unutmamak lazım. Bu yay 28 inçte tıkanmıyor Tunçay gibi ve daha uzun çekişlere izin veriyor. Şimdi bunu 30 inçe çektiğimizde daha ağır bir yay, daha çekiş kuvveti yüksek bir yay olacak. Ona göre 10 GPP veya 9 GPP ağırlığında bir okla atış yapıp yayın 29 inç üzerindeki performansını göreceğiz. Nogay, Tunçay'dan farklı olarak daha uzun bir yay ve daha uzun çekişlere müsaade eden bir yay. Bunun 28 inçe kadar çıkarttığımız çekiş mesafesi, çekiş kuvveti grafiğinden son 2 inçte de, yani 28 inçten 30 inçe kadarki son 2 inçte de 3'er librelik artış göstereceğini tahmin ettik ve bunun 30 inçte aşağı yukarı 56 libreye tekabül edeceğini öngördük. O librede ve 30 inç çekiş mesafesinde 570 grain, yani 10 GPP'den biraz daha ağır bir okla atış yapacağız. Burada ne kadar hız ve enerji artışı olduğunu göreceğiz beraber.
Çekin hocam, çekin. Çekin. Tamam.
30 inçten bıraktık. 185 FPS. Biraz önce de 183 FPS vermişti. Bu setup'la örneğin bu yay siyah ayı ve yaban domuzu için verilen alt asgari enerji limitini geçiyor. Yani 40 foot pound veriliyor. 185 FPS hıza çıkartıyor 30 inç çekişle ve düşünün ki bu 9 GPP, 10 GPP ok hızlarında Altay'a göre daha yavaş bir yay. Yani Altay hesaplamalarını yapmak lazım ama büyük av içinde çok rahat kullanılabilecek bir yay. Evet, hesap geldi. Az önceki atışın okta oluşturduğu kinetik enerji 43 foot pound. Yani siyah ayı ve yaban domuzu için verilen 40 foot pound limitin üstünde.
Nogay ve Altay modellerinin test atışlarında Altay'ın yayların içinde en hızlı olanı olduğunu gördük. Fakat kirişi hepimizin elini acıttı. Çok ince. Bu daha önce gruptaki diğer arkadaşlarımızın yaptığı nitel değerlendirmelerde de dile getirilmişti. Hakan Nogay'ın kirişinin de rahatsız edici olduğunu söyledi. Harun ve ben sadece Altay'da bu rahatsızlığı hissettik. Altay karbon kaplı olan yay yani. Çok ciddi el şoku ve vibrasyon hissedilen bir yay. Özellikle 8 GPP okta belirgin bir el şoku ve bir vibrasyon var. Bu 9 GPP'de azaldı ama varlığını korudu. 10 GPP'de daha da azaldı ama hala fark edilir bir el şoku vardı. Bu karbonun vibrasyonu iletme özelliğiyle ilgili ve pek çok üretici karbonun üzerine bir kat fiberglass geçerek bunun önüne geçiyor ya da kabzadaki el şoku önünü azaltmak için fenolik diye bir malzeme kullanıyorlar. Bu Tuncay Keskin'in zaten prototip yayı ve araştırma geliştirme sürecinin bir sonraki adımında kullanabileceği teknolojiler olabilir. Zaten kendisiyle yaptığımız telefon konuşmasında bunları bildiğini ve test sonuçlarına göre de tavır alacağını bize söyledi.
Çekiş mesafesi, çekiş kuvveti grafiği bir yayın çekiş karakteristiğini gösterir ve tabii bu grafik üzerinden de yayın depoladığı potansiyel enerji hesaplanır. Burada 3 yayın çekiş mesafesi, çekiş kuvveti grafiklerini görüyorsunuz. Ve Tunç-Ay yani ortadaki eğri gördüğünüz gibi bizim 26 inç ile 28 inç arası diye tespit ettiğimiz tıkanmayı çok daha erken bir çekiş aralığında başlatıyor. Yani 23 inç gibi bir çekiş mesafesinde Tunç-Ay aslında hızlı bir çekiş kuvveti yükselmesi başlatıyor. Fakat yine grafikte görüldüğü gibi asıl eğrinin sertleşerek yukarıya doğru tırmanması 26 inçten sonra. Altay ise daha uzun bir yay olmasına rağmen çok hızlı bir yükselme gösteriyor eğride. Bu büyük olasılıkla sırtta kullanılan karbonun yüksek tansiyon ve dolayısıyla daha yüksek gerilim ve enerji depolama kapasitesine sahip olması ile ilgili. Çekişin başlarındaki hızlı yükseliş ise daha refleks olması, yani Altay'ın yasık vaziyette daha refleks bir profile sahip olması bu erken çekiş kuvvetini arttırır. Dolayısıyla grafiğin başındaki yükseliş Altay'da büyük olasılıkla refleks profiliyle alakalı. Ama çekiş devam ettikçe hala daha yüksek enerji depoluyor olması büyük olasılıkla karbon sırtla ilgili. Nitekim Tunç Ay'la 28 inçteki çekiş kuvvetleri birbirine yakın olmasına rağmen oraya giderken daha dik eğri çizen Altay daha fazla enerji depoluyor. Bu rahat bir şekilde görülüyor. Tunçay'daki Hızlı yükselme ve tıkanma ile karşılaştırıldığında Nogay'ın yumuşak çekiş karakteristiği hemen dikkat çekiyor. Ve tabi 28 inçe gelindiğinde aslında daha yumuşak yükselen bir eğri çizdiği için Nogay'ın daha düşük enerji depoladığı düşünülebilir. Nitekim 28 inç mesafeden yapılan atışlarda aralarında hız farkı olmadığını gördük ama 30 inçe çekilen Nogay'ın belirgin bir şekilde hız artışı yaptığını gördük. Çünkü daha uzun çekişli olan yay daha yumuşak bir şekilde bu eğriyi yükseltip daha uzun çekiş mesafelerinde maksimum potansiyel enerji seviyelerine ulaşıyor. Dolayısıyla aslında bu çekiş grafiğine bakarak söyleyebileceğimiz şey Nogay'ın daha uzun çekiş mesafesine sahip okçular tarafından, yayı doldurabilecek çekiş mesafesine sahip okçular tarafından hem de hiç yorulmadan kullanılabilecek bir yay olduğu böyle bir çıkarımda bulunabilir. Bir yayın depoladığı enerji, yani potansiyel enerji, çizilen çekiş mesafesi, çekiş kuvveti eğrisinin altındaki alan hesaplanarak bulunur. Bu alanı hesaplamak için de integral denilen bir matematik işlemi yapılır. Tirendaz grubundaki mühendis okçulardan Emre Metilli bunun hesaplarını yaptı ve burada yayların potansiyel enerjileri de 28 inç çekişte ne kadar potansiyel enerji biriktirdikleri tespit edildi. 3 yay modelinin biriktirdikleri potansiyel enerji grafiklerine bakıldığında da çekiş mesafesi, çekiş kuvveti grafiğinde yaptığımız yorumların teyit edildiği görülüyor. Burada her yay farklı çekiş kuvveti, bunu unutmamak lazım. Yalnız 57 librelik Altay'la 55 librelik Tunç-Ay birbirine yakın tabii. 28 inçte ikisi de aynı kuvvetle 28 inçe getiriliyor. Burada Nogay 50 libre. Dolayısıyla grafiği okurken dikkat etmek ve eğrinin karakterine bakmak lazım. Burada tabii kısa bir yay olarak 28 inçe kadar çekişte Tunçay'ın o hızlı tırmanan çekiş mesafesi, çekiş kuvveti eğrisi burada potansiyel enerjiyi biriktirme kabiliyetinde de kendini gösteriyor. Fakat Nogay ile Altay aynı uzunlukta yayları olmalarına rağmen yine burada Altay'ın çok daha hızlı enerji biriktirdiği grafikten okunabiliyor. Fizik kuralına göre daha ağır ok yaydaki enerjinin daha fazlasını emer. Dolayısıyla ok hızı azalsa dahi daha çok kinetik enerji taşır. Ve okun kinetik enerjisini hesaplamak için okun hızını bilmek gerekir. Yaptığımız hız ölçümlerinin 3 test okçusunun bütün atışlarının aritmetik ortalamalarını aldığımız zaman tablodaki sonuçları görüyoruz. Burada Altay'ın Yayın birim çekiş kuvveti başına 8 grain ağırlıktaki okla 200 feet bölü saniye sınırını zorlayan geçen tek yay olduğunu görüyoruz. Ama diğer yayların hızları literatürde iyi kalite av yayları için verilen hızlara özdeş. Yani bunlar oldukça iyi yaylar. Sadece yarışma performansı bakımından değil, geleneksel yayla avlanmak isteyenler için de bunların birçoğu tabii ki iyi hesaplamak kaydıyla istenen ava göre yeterli enerji oluşturabilecek beceride yaylar. Literatüre bakıldığında günümüzde üretilen modern düz kollu yaylar ve uç bükümlü yayların 9 GPP ağırlıklı okla genellikle 170 ila 190 FPS arası hızlara ulaştığı görülüyor. Elbette mesela karbon seramik kompoziti olan kollara sahip bazı modern yayların 9 GPP'de hatta 10 GPP'de 210 200 üstü FPS hızlara ulaştığı görülüyor. Ama bunları istisnai kabul etmek lazım. Dolayısıyla bu verilerle her üç yayın da hızlı yay kategorisine girdiğini söylemek mümkün. Yayların dinamik verimlerine gelince bunların artan ok ağırlığıyla beraber arttığını görmek şaşırtıcı değil. Belki şaşırtıcı kabul edilebilecek olan 8 GPP okla 10 GPP ok arasındaki enerji transfer yüzdesinin çok farklı olmaması. Yani değerler %74, %76 aralığında oynuyor ve bu da normal. Yine uç bükümlü yaylar için yüksek sayılabilecek bir verim. Genellikle bu verim optimizasyonu yapılmış makaralı yaylarda %80'lerin hatta %85'lerin üzerine tırmanır ve çok az sayıda iyi tasarım, iyi malzeme kullanılmış benzer yaylarda %80 sınırına dayanır. Bu da bu tür yaylardan beklenen verim değerleri olarak normal kabul edilmesi gereken değerler.
Tuncay Keskin tarafından gönderilen ve biri hala prototip olan 3 yayın testlerini bitirdik. Bunlar için üçü için söylenebilecek şey üçünün de çok iyi bir işçilik ve bitimle yapıldığı. Orijinal tasarımdan sapan bazı özelliklerin olduğu, mesela kabzanın laminasyon yapılması, kasanların olmaması gibi. Aynı zamanda Tunçay için çekiş mesafesi uzun olan okçular için çok uygun olmadığı, 26-28 inç arası çekiş mesafesi olanlar için bile bir teknik olgunluk gerektirdiği, özellikle çekişin son santimlerinde meydana gelecek küçük değişikliklerin hız farklarına sebep olması gibi bazı handikaplar olabileceğini. Buna mukabil Nogay'ın bu handikaplardan muaf olduğu ve uzun çekişli okçular için de son derece uygun olduğunu söyleyebiliriz. Altay henüz bir prototip. Videoda ne tür handikaplar taşıdığını gösterdik ama bunların düzeltilmesi mümkün. Kirişin rahat olmaması, hızdan biraz feragat etme pahasına daha Kalın bir kiriş veyahut daha kalın bir meydanlık ile çözülebilir. Vibrasyondaki problemde kabzaya vibrasyonu emen maddeler eklenmesi veyahut yayın uç kısmındaki kasan benzeri kalınlaşmanın ortadan kaldırılmasıyla kolaylıkla halledilebilecek gibi görünüyor. Onun dışında hızlı yaylar, literatüre bakıldığı zaman Türk yayı replikaları içinde bile bunlardan hızlı ve bunlardan yüksek verimli yaylar var. Fakat uç bükümlü yaylar için literatürün verdiği aralıkta yine üst sınırda, dolayısıyla hızlı kabul edilebilecek yaylar. Zaten elinize aldığınız zaman da hızını yayın fark ediyorsunuz. Stabilitesinin, dengesinin kolay atış yapılabilir olduğunu fark ediyorsunuz. Verimleri için de aynı şeyi söylemek mümkün. %76 civarı verimlere yükseliyor ve bu oldukça iyi sayılabilecek bir verim. Ve ben mesela yayı testlere geçmeden önce bir ay kadar kullandım ve bununla Ruzi Kasım 2016 Ruzi Kasım Talimhane Önderliği'nde düzenlenen Küçükçekmece Belediyesi ve Sabahattin Zaim Üniversitesi desteğiyle düzenlenen Ruzi Kasım yarışmalarında da birinci oldum. Yay rahat bir yay ve doğru kullanıldığı takdirde de iyi sonuç, saha sonuçları açısından iyi sonuçlar verebilecek bir yay.